Şimdi ayetin devamında ve yec'alu ricse alellezine la yaqilun. Allah ayetinde aklı da diyor, bakın Allah subhanahu ve teala, Allah azabı akıllarını kullanmayanlara verir. Allah azabı akıllarını kullanmayanlara verir. Ne demek bu ayet-i kerime? Ve yec'alu ricse alellezine la yaqilun. Allah azabı akıllarını kullanmayanlara verir. Buradaki akıllarını kullanmaktan maksat ve kullanacaklardan maksat kimdir? İşte şunlardır. Yani Allah ritsi ayette gelen ve yec'alu ritse, ritse burada nedir? Azaptır. Allah'ın öfkesidir, gazabıdır. Ritsun burada azaptır, azap. İbn Abbas'tan gelen, Katade'den gelen, aynı şekilde diğer müfessirlerden gelen tefsirlere baktığımız zaman buradaki er-ritsu azap demektir. Allah Subhanahu ve Teala ritsu azabı kime verir? Aklını Rabbinin birliği, vahdaniyeti, kulluğu, itaatı yolunda kullanmayanlara, yine aklını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği sünneti yolunda kullanmayanlara, aklını Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri yolunda kullanmayanlara, aklını Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği beyinelere, hadislere teslim olmayanların üzerine ne yapar Allah? Bu aklı kullanmadıklarından dolayı azabı verir. Bu ritsi onlara tattırır. Demek ki buradaki akıldan maksat nedir? Öyle ayeti hadisi terk ederek veya peygamberden gelen bir hadisi terk ederek değil mi? Aklı öne çıkartmak değil, aklı kullanmak değil. Buradaki aklı kullanmaktan maksat nedir? Aklı Kur'an'ın ve sünnetin yolunda kullanmadığı zaman bir insana Allah ne verir? Emrah kardeşim, azap verir. Allah Subhanahu ve Teala azabı kime tattırır? Aklını Rabbinin vahdaniyeti, emri, hükmü, itaatı yolunda kullanmayanlara verir. Ayet o halde bu gerçekleri ortaya koyuyor. Bazı insanlar, akılcılar var günümüzde, akılcılar, rasyonalistler var, diyorlar ki bu ayeti delil getiriyorlar. Ve yec'alu ritsa alellezine la yaqilun. Allah azabı onlar azap olarak vermiyorlar, pisliği diyorlar, akıllarını kullanmayanlara verir. Buradaki pislikten maksat da nedir? Peygamberden gelen hadislerin tümünü inkar etmeyenlere pislik lakabını veriyorlar. Yani birisi sünneti inkar ediyorsa akıllı, birisi hadislerin tümünü inkar ediyorsa akıllı. Ama hadis rivayetlerine bağlı kalıyorsa, sahih hadise, mutavatir hadise, hasen hadislere bağlı kalıyorsa, Buhari ve Müslim'le amel ediyorsa, bu insanlara göre bunlar pislikle Tattırılmışlardır. Yani Allah onlara pisliği, akıllarını bu yolda kullanmadıkları için ne yapmışlardır? Tattırmıştır. Onlara göre akıllı olmak demek Buhari ve Müslim'e hakaret etmek demek. Akıllı olmak demek Buhari ve Müslim'de gelen hadisleri inkar etmek demek. Akıllı olmak demek tüm hadis külliyatlarını reddetmek demek. İşte böyle birileri akıllı oluyor. Hadislere bağlı olanlar da aklını kullanmadıklarından dolayı bu azabı onların tabirleriyle de pisliği Allah onlara tattırmış oluyor güya. Bu gaddarlık değil mi? Bu zulüm değil mi? Bu sözü söyleyen bir insan Müslüman mı? Aksine bu insan Müslüman değil, kafirdir. Peygamberin hadislerini, sünnetini reddeden, inkar eden bunlar Müslüman değildir. Bunların hedefleri Müslümanlara zarar vermektir. Peygamberle olan bağımızı koparmaktır. Anlatabildim mi kardeşler?